Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Ee, ben size demiştim pazar Hexxit, pazartesi e, Yogbox, salı. Bir dakika. Ya size dediğim tüm sıralamayı unutun. Ben sıra sıra çekeceğim videoları. Önce Hexxit çekeceğim. Ondan sonra Dig Big çekeceğim. Sonra Yogbox, sonra Tekkit. Ondan sonra da Attack of B Team. O modu çekeceğim. Sıra sıra yükleyeceğim o serileri. Hani bir bölüm Hexxit çekeceğim, bir bölüm Dig Big. Sıra sıra gidecek yani. Bir seriden on video çekip diğerkinden bir tane çekmeyeceğim. Sıra sıra çekeceğim arkadaşlar. Her gün bir video yani çok sıkıcı oluyor yani. O videoyu çekiyorsun güzel. Ama ondan sonrası böyle insan yapacak bir şey kalmıyor. Yani işte ben sıra sıra çekeceğim. Önceden dediklerimi siz unutun. Benim e, Yogbox ve Big Dig'de dediğim zamanlar var, hatırlıyorum. Onları siz saymayın, yok sayın, tamam. Anlaşıldı? Hadi hoşça kalın, diyecek bir şeyim kalmadı. Bu sadece uyarı videosuydu. İyi, iyi oyunlar. İşte, iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atın, paylaşın. Sonra yorum yapın. Hadi hoşça kalın.